Herkese selam, ben Adem. Bugün sizlerle Clash Royale'de main destem olan 2 pardon birinci depremle kupa kasacağım. Kupam 9600 civarı yani öyle bir şey. Neyse, çok uzatmadan maça geçelim hemen. Normalde ben bu videoyu ikinciye çekiyorum, pardon üçüncüye çekiyorum artık. Çünkü birincisini 10 dakikalık bir video çekmiştim ben, sesim gitti pardon. Lan niye başlamıyor acaba? Umarım ağır dest oynamıyordur. Tamam. Niye bekletti anlamadım. Her neyse. Şey çıkıyor çıkalım. Dediğim gibi işte video tomruk. İlk videoyu nedense telefon kaydetmemiş. Hiç yani anlamıyorum neden öyle bir şey oldu. Gösteriyor da yani 10 dakikalık video çekmiştim. Tam videoyu kapattım, baktım işte kayıtlara falan. İşte video ne yapmış, videoya bakacaktım kontrol etmeyi. Baktım video yok. Of işte biraz sinir oldum orada. 2.6 değil ya. O diyecektim de. Alakası bile yok. Adam farklı farklı kartlar var zaten. Şöyle ateş topu. Biliyorsunuz ki eğer silahşör iki vuruşla öldürüyor. Yani bunu bilmeyen çok fazla birisi yoktur diye düşünüyorum. Bu fırın yeni sezonla geldi biliyorsunuz ki eğer. Bu ananı satayım. Ama sen nasıl kule attın ki yani? Evet, sıkıntı yok. Benim fişekçi cidden çok fena kurtardı yani. Şu desteği şuradan seviyorum yani. Cidden savunmayı inanılmaz kolaylaştırıyor ki o kadar yani. Su topu vardı, kesmeyi unuttum. Deprem atacaktım. Yani bir dahakine artık. Artık atarsak geç oldu zaten. İşte 3-4 maç video atmıştım ben normalde. 3-4 maçlık. Ama olmadı işte. Maç sonu gösteririm ben. İşte nasıl maçlar olduğunu, işte hangisini kazandım ama ateş topunun hepsini yedik bu arada. Böyle sağa çekeceğim biraz. İki de nasıl sanırım ben ya.
Güzel savunma. Onu iskeletler tutacağım zaten. Tamam, kaçırdı adam. Çok iyi. Hasarda gayet öndeyiz. İnanılmaz öndeyiz hem de. Desteği biraz arkadan attım, sıkıntı yok. Şöyle biraz daha sola doğru oynamak istiyorum ama yanlış attım galiba. Aynen yanlış atmışım. Ben görmüyor. Şöyle bir şey yapacağım. Adam Tesla'yı çevirememiş sanırım. Yani biraz boşa gitmiş gibi oldu ama sıkıntı yok. Zaten 2x'teyiz. Destemiz de oldukça hızlı. Şimdi biraz fişekçiyi korumak için karakterleri öne tutmak gerekiyor derken Mega birden Tesla yaptırdı ama sıkıntı yok. Fişekçinin inanılmaz hasarıyla savunmayı yaptık. Oraya Valkyrie atacağım. Hiç şey yapmak istemiyorum. Uğraşmak istemiyorum. Şuradan şöyle birinci depremle muhtemelen maç bitti eğer de işe gelmezse. Adam çarpma attı. Bir dahakine kaldı artık herhalde. Sağdan açacağım. İkisi denk gelmiyor. Tesla niye açılmadı? Sıkıntı yok. Burada sıkıntı var. Bayağı bir sıkıntı var hem de. Şu arkaya çekmeye çalışacağım. Gitmiyor arkaya. Yenilmeyiz de. Biraz yani neyse ya, bitirelim. Öyle diyelim. İlk maçımız böyleydi. Bir tane daha maç atacağım. Bir tane maç az gelir. Raxo geldi karşımıza. Deprem atacaktım ama adamın depremi göstermek istemiyorum açıkçası. Biraz sürpriz olsun adama. Mecbur iksiri bekleteceğim. Atabileceğim bir kart yok maalesef. Ama arkadan Valkyrie çıkmamız lazım artık. Çok iksir kaybettik. Cadı. Cadıdan nefret ediyorum ya. Ama Valkyrie'm var ama hani counterlıyormuş gibi geliyor. Buradan birinci hemen. Adam şey çıkardı. Olmuş mudur ki ya? Allah kahretsin. Abi ya.
Üçlü tost oynan kaldı mı ya? Yani düşük kupalarda oynanıyordur muhtemelen ama ben de oynuyordum. Bilmiyorum, bana bu kupalarda kullanılıyormuş gibi gelmedi. Yani oyun herhalde öyle, bize öyle örnek görmüş. Pardon. Örnek değil, neden ona ya? Uygun görmüş. Birinci aldığımız için herhalde. Her neyse, söylenmeye gerek yok. Ağlamayalım. Biz maçımıza odaklanalım. Binici deprem yapacağım. Adamın sürpriz olsun dediğim gibi. Üçlü tost atarsa eğer üçlü tost koyulur. Ama maalesef ki adam yani fena counter ya. Nasıl vuracağız bilmiyorum. Böyle bir ana kule açabilir miyiz ki acaba ya? Burada açılıyor mu hatırlamıyorum da. O galiba kasırgayla yapılıyordu ya. Buraya vurduk değil mi? Yani çok kötü oynadım burayı, kusura bakmayın. Böyle bir şey hatırlıyordum da. O kasırgayla yapalım. Şöyle köprüden fişekçi. Yani çok şaşırmadım açıkçası. Bunu korumaya çalışacağım. Korursak çok güzel olur. Köprüde kesersek inanılmaz güzel olur. Ama adamın okları da var. Maşallah. Yani birinci deprem counter yazsan karşı deste çıkar yani. Google'a falan yazsan. O cadıya sonunda yani. Yine atacağım. Of. Mesela taktiğin mesela nasıl bir taktik var burada mesela? Köprüden balon basmak hani. Hani şey olabilir hani, ben de birinci deprem oynuyorum biliyorum. Yani benim destemde de öyle aşırı bir taktik yok yani. Ama adam da yani bu kupaya gelmek için yani ekstra bir efor sarf etmesi gerekiyor yani. Ben kendi emeklerimin böyle boşa çıktığını düşünüyorum. Yani ne yani, köprüden balon basarak, köprüden evrim cadı basarak, köprüden mega şövalye basarak bu kupalara gelmiş olması yani bilmiyorum. Benim canım biraz sıkıyor. Yalan yok. Şöyle ateş ruhunu çekelim. Bu sefer fişekçi bakacağım. Eğer ki mega falan atarsa diye. Yine köprüden evrim fişeklerini yebiliriz. İlk önce şey gördü. Valkyrie attığımız için Valkyrie gördü. Mesela o da bir ince bir taktikti mesela. Mega geliyor sanırım. Bu sefer bekletmesi normal geldi. Tabii ki yani.
Arkadan arkaya bakarız. Abi tomruk attım. Şaka mısın ya? Allah kahretsin. Maç giden maça bak. Neyse. Olur öyle hatalar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gerginliğe gerek yok. Relax abi, relax. Ya bu oyunu relax oynayacaksın. Öbür türlü yani gergin kafayla giden yok ya. Yani İnsan yoruluyor cidden. Şöyle ama ben çekemeyecek miyim ya? Neyse. Evrimli şeyimiz var. Neyse oyun bitti zaten. İki deprem bitiyor. Şöyle de bitiyor. Tomruğa da bitiyor. <laughs> Valkyrie şeyini de bitiyor. Ah, her neyse. Çok konuştum. Videonun sonuna gelelim artık. Şimdi sen iki maç attık sanırım. Yani dediğim gibi zaten ilk kaydımı da yapamadım. Şöyle maçları da göstereyim. Şu maçı, şu ortadaki maçı ikinciye çekerken şey yapmıştım. Bu üçüncü çektiğim video. Kaydı bozuldu diye biraz sinirlendim, çıktım biraz. Gerginleştiğim için. Tekrardan girdim sakin kafayla. Neyse, çok uzatmayayım arkadaşlar. Burada ödüller falan var. Ve şu evrimli elektro ejderha şeyini alabilirsiniz. Supercell bedava veriyor. Kaçırmayın bunları. Bir de evrimli büyücü falan da gelmişti. Ben kaçırdım maalesef. Siz benim gibi aptal olmayın. Her neyse, kendinize iyi bakın. Elinizden öpüyorum, gözünüzden öpüyorum. Hadi görüşürüz.